Gelir mi?
Gel bin. Korkma ha.
Güzel.
İyi misin?
He.
Yavaş mı gideyim, hızlı mı?
Yavaş.
Ama bu yolun bir hız sınırı var ha.
Nasıl ya?
Burada ha, hayır hayır korkutmuyorum.
Yavaş yavaş yavaş.
Türkiye'nin belli bir trafik kuralları var. E beşlerde yüz kırkın altında gidersen trafik cezası yiyorsun.
Bu yolda olamaz. Bu yol göt.
Bu yolda yüz kırkın altına düşersen trafik cezası yiyorsun.
Yol öyle dörde gideyiz. Bak. Yalan söyleme.
Ya niye yalan söyleyeyim? Sen Azerbaycanlısın. Nereden bileceksin Türkiye'nin kurallarını? Şimdi ben bu yolda yüz kırkla gidemem mi?
Gidebilirsin.
Gidebilirim değil mi?
Yavaş değil ya. Yavaş. Hiç sevmem. Hep borçalara bir şey olur.
Ne olmuş?
Borçalara bir şey olur.
<laughs> Değil mi? Biz düşelim, poğaçalara bir şey olmasın. Onların hepsini Yiğit Kaptan'a mı aldın?
Evet.
Yiyebilecek mi hepsini?
Abi,
Yer o yer. O her türlü yer. Bak çevirme noktası bura. Bizi Muhammed Çarçı'yla burada çevirdiler. Diyorum ki Çarçı ehliyetin var mı? <laughs> Yok diyor. Benimki de yok, ne yapacağız dedim. Sonra şey oldu işte. Ben kaçmaya niyetlendim artık. Dedim ki Çarçım, polis bizim plakamızı daha görmedi, kaçalım. Oğlum akıllı oluyor, peşimize düşerler, bizi yakalarlar, daha kötü olur falan. Neyse artık cezayı yemeye kabullendik. Sonra bayan bir memur vardı. Geldi dedi ki daha hiçbir şey sormadan devam edin dedi.
Bak gördün mü, bu yolun hız sınırı bu. Böyle gidilecek bu yolda. Biz ne yapıyoruz? Kaplumbağayı bile geçtik.
Ya. Yol kötü durumda değil mi? Ya bu ne?
Şu an yavaş gittiğin için hissediyorsun bu çukurları. Hızlı gitsen kuş gibi olursun, hiç hissetmezsin yani. Bak gel bir kere deneyeyim, göstereyim sana.
Yok yok.
Tamam, ben bir gaz vereyim.
Ha yok.
Sen bir bak bakalım geminin motoru mu daha güçlü bu mu?
Ha, anladım. Ben geminin motorunu göremem.
<laughs>
Deniz göremiyor. Yol da sıkıntı.
Sağ şerit sıkıntılı, sol şerit temiz.
He?
Sol şerit temiz, sağ şerit sıkıntılı.
Evet.
Sol şeritten gidelim mi?
Hızlı sürmen lazım.
Hızlı sürmemiz lazım.
Yok, gerek yok.
Aha.
Gidiyoruz, güzel hava var. Soğuk mu sana?
Ya bana her türlü sıcak. Çünkü ben yangın yeriyim.
Ya. Sen ona göre. Soğuk olur sana.
Efendim? Yangın yeriyim. Sana layık düşler. Benden önce. Bak bari şu motoru geçeyim.
Yok yok.
Bak şu an o bizi yendi sanıyor.
Abi yetişti. on kilometre var. Ne on kilometre yetişti.
İki buçuk kilometre kaldı. Hatta iki yetmiş beş.
Güzel. Ben motorla çıksam sana.
Artık her hafta motorla gideriz, tamam mı? Böyle iyi değil mi? Korkmuyorsun.
Gel.
Böyle iyi mi? Korkmuyorsun değil mi? Tamam.
Yok arayın. O tarafta gider.
Bak görüyorsun değil mi? Çocuk arkasına, bak çocuk arkasına manitasını bindirmiş.
Allah.
Ben arkama kimi bindirmişim?
Abi bok yok ya. Ne oldu?
<laughs> Sağ ayağının altında egzoz var, dikkat et. Sağ sağ soluna bakıyorsun şu an.
Biliyorum ben ne yaptım ki?
Sen soluna baktın. Azerbaycan'da sol sağda, sağ solda mı?
Yok burada baktım, burada baktım.
Ama önce oraya baktın, ben sana...
İki tane egzoz var ona göre.
Yok, bunda bir tane var.
Neden korkuyorsun? Koparırlar mı?
Neyi koparırlar mı?
Egzozu.
İki tane olursa mı?
Yok bir tane. Ayağımı mı koyarım bize?
Ha.
Ha? Ondan mı koy?
Yanlışlıkla ayağını üzerine koyarsan ayakkabının altı erir. Hissetmezsin. Sonra ayağına yapışmaya başlar.
Belki de erim.
<laughs> Belki de erimiş diyor ya. <laughs> Çarçım koparayım mı seni?
Ha?
Koparayım mı seni?
Ne?
Seni koparayım mı? Buradan böyle.
Yok yok.
<laughs> Gaz verme, gaz verme.
Bu düz nereye gidiyor?
Buradan Azerbaycan'a kadar gidersin.
Ha, ne yapıyor be? Burası başka.
Tamam, başka şehir de. Yani bu yol her yere gider.
Mersin'e mi gidiyor bu?
Adana, Mersin, Antalya. Türkiye'nin her yerine gidersin ya buradan. Buradan geçiyor yani yol.
Ha anladım. Ana yol.
Aynen, ana yol. Bu taraftan gidersen Antep'e gidersin, Maraş'a gidersin. Ya bu taraftan da gidersin ama yolun çok uzar.
Gaz verme.
Gaz verme, gaz verme. Ya Ato bir dur dur. Onu biliyor musun?
He?
Ato bir dur dur. Onu biliyor musun?
Yok.
Serdar'ı biliyor musun?
Nerede?
<laughs> Yok, öteki Serdar, fenomen olan.
Evet. Nereye?
Limana gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Anladım.
Evet, geçmeyelim mi? İstiyorsan Payas'a gidelim.
Yok yok. Hayır.
Sahil kenarında bir restoranta otururuz.
Olmasa göre bir dakika.
Bir litre rakı açarız.
Evet. Gecenin vakti rakı.
Gecenin vakti rakı olmaz mı? Bak tren geliyor.
Abi. Oo. Ha buradan geliyor. Tamam abi.
Anladın mı şu an?
Buradan çıkıyorduk yola. Oradan. Orada
Siz buraya kadar yürümemek için oradan karşıya geçip oradan otobüse binip sonra devam ediyordunuz. Ama araçla gidip gelirsen bu yolu kullanmak zorundasın.
Motoru nereye koyacaksın?
Şimdi görürsün. Hemen limanın girişine koyuyorum. Güvenliğin yanına.
Tren gelir. Hızlı. Hızlı sür.
Yalnız bu yoldan tren gelmez. Hızlı mı süreyim?
Yok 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 yok.
Tut beni. <laughs> Tren bu mu?
O ne?
Adana treni.
Ben de tren söylüyorum.
Saat bir buçuk treni bu.
Tır değil, bu ne? Bu tır da değil. Nedir bu?
Ne?
İsmi ne onun?
Trucks.
Trak.
Euro Trucks.
Her şeye bir ad koymuş.
Do you know Euro Trucks?
Tra, tra var.
Hayır, hayır, travesti değil, Trucks.
Tamam.
<laughs>
Şuradadır ya. Burada
Yangın yeriz.
Buraya.
Evet.
Aa, sağ olasın abi.
Ne demek abi?
Aa, bu ayakla mı gidiyor?